Selam arkadaşlar. Bu videomuzda tivibu videolarına devam ediyoruz. Şimdiki video içeriğimiz e, bu tivibu Go Windows uygulaması. Öncelikle şöyle bir giriş yapalım. Evet, Windows uygulamasının girişi bu şekilde arkadaşlar. Şu an tabi giriş yapmadım. Bu ana sayfası diyebilirim. Buradan filmleri görebiliyoruz işte. Şuradan bir giriş yapa bir gelelim. Buradan işte tek şifrenizle giriş yapabiliyorsunuz ya da kolay giriş veya dilerseniz üye olabiliyorsunuz buradan. Şimdi ben bir giriş yapayım, tekrar döneyim. Evet, girişi yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle seçimimizi yapalım ve girişe tamamlansın. Evet, girişi yaptık. Burada gördüğünüz gibi içerikleri böyle görebiliyorsunuz. Kendisi değişiyor bu şekilde. Aşağıda son izlediğim kanallar, izlemeye devam et. Burası bana özel kısmı arkadaşlar. Bana özel kısmı bu şekildeydi arkadaşlar. Buradan filme gelelim şöyle yukarıdan. Buradan mesela bir filmin üstüne şöyle bir gelelim. Burada gördüğünüz gibi filmi bu şekilde görebiliyorsunuz. Fragmanını diyebilirim. Buradan ekleyebiliyoruz. Beğenip beğenmeyebiliyoruz. Buradan inceleyebiliyoruz. Şöyle hemen inceleyelim. Burada I M D B puanını da görebiliyoruz bu arada. Burada işte filmin biyografisini, hakkında kısmı gibi görebiliyoruz. Buradan da çıkalım. Başka bir şeye gelelim mesela. Bu şekilde içeriye göz atabiliyoruz arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Bu arada bu uygulama cihazdaki gibi değil arkadaşlar. Daha bir stabil görüyorsunuz. Daha bir hızlı. Kasma donma cihazdaki gibi yok açıkçası. Şöyle hızlara bakın. Bayağı bir o açıdan güzel olmuş. Uygulamayı beğendim açıkçası. Burada da yerli filmler var. İçeriği bu şekil görebiliyoruz arkadaşlar. Burada tivibu vitrin var. Buradan da dilediğiniz içeriği izleyebiliyorsunuz. Betimlemeli film varmış mesela burada. Engelsiz tivibu. Bu filmi mesela bir açalım arkadaşlar.
Evet, film açıldı. Hemen şu alttan görüyorsunuz. Buradan başa alma, on beş saniye şöyle ilerletme görüyorsunuz. on beş saniye ilerletme yapabiliyorsunuz. Hemen yanından sesi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan hızını ayarlayabiliyorsunuz. Hemen yanından seslendirmeyi veya altyazıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan da çözünürlüğü ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an otomatikte tabi. Şu şekilde de arkadaşlar sahnelere göz atabiliyorsunuz ve istediğiniz sahneyi şu şekilde gelip açabilip oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyleydi. Buradan hemen bir çıkalım. Şöyle çıkalım. Yukarıdan devam edecek olursak dizi kısmı. Burada yerli diziler falan var. Kirala satın al. Buradan istediğiniz bir şeyi kiralayıp satın alabiliyorsunuz. Mesela birini seçelim. Görüyorsunuz kiralama fiyatı var burada. Buradan da çıkalım. Çünkü pek bir şey yok. Burada da çocuk bölümü var. Çok hızlı arkadaşlar. Hiç cihazla alakası yok. Ve buradan da canlı yayına gelip kanalları izleyebiliyoruz. Şu şekilde tam ekran yapıyorum. İzleyebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Hızlı hızlı geçeyim şöyle. Bu şekilde izleyebiliyoruz arkadaşlar. Şuraya geleyim. Buradan da aynı şekilde kaliteyi, çözünürlüğü ayarlayabiliyoruz yayınlarda da arkadaşlar. Şuradan kaydedebiliyoruz. Buradan infosuna, bilgisine bakabiliyoruz programın. Buradan da çıkalım. Şu üstte rehber görünümü diyor. Buna bastığımızda gördüğünüz gibi rehber görünümüne geçiyor hemen. Buradan işte yayınlanan programlara ve yayınlanacak olanlara bakıyoruz. Şuradan tarihini seçebiliyoruz. Yarına veya bugüne falan bakabiliyoruz arkadaşlar. Bu da güzel olmuş. Şu şekilde program rehberine bakabiliyoruz.
Şöyle göstereyim. Geri dönelim hemen. Üstten devam edersek burada arama bölümü var. Buraya bastığımızda gördüğünüz gibi herhangi bir içeriği böyle yazarak arayabiliyorsunuz. Şu an aramaya gerek yok. Bir sürü içeriği aramanıza mümkün kılıyor. Bir de arkadaşlar şöyle mesela kanal izlerken şöyle kanal listesini açabiliyorsunuz ve istediğiniz kanala buradan şöyle geçiş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan da kanalları filtreleyebiliyorsunuz. Şu an mesela belgesel diyelim. Belgesel içerikli kanalları size getiriyor arkadaşlar. Şuradan tüm kanallar deyip şu hemen tekrar buraya geldim. Şurada görüyorsunuz kalp işareti falan var. Buradan favori ekleyebiliyorsunuz. Veya şuradan birisinin açmasını istemiyorsanız kanalı kilitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde yukarıda kanal arayabiliyorsunuz. Buradan da çıkalım. Yukarıdan hemen profil yönetimine geliyorum. Buradan işte profil ekleyebiliyorsunuz. Veya mevcut profilinizi şu şekil düzenleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada da avatarınızı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar seçenek var. Buradan da çıkalım. Gördüğünüz gibi profil bu şekilde. Buradan tivibu ayarlarına geçebiliyoruz. Buradan birçok ayarı yapabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayıtlarımı görebiliyorum. Bunu cihazda yaptığınızda burada da görünüyor arkadaşlar. Aynı şekilde bu da görünebiliyor. Burada işte ebeveyn kontrolü falan. Burada böyle. Evet arkadaşlar, tivibu Go Windows uygulaması bu şekildeydi. Yani cihazdakinden daha hızlı tabi. Ben beğendim açıkçası. Anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, dilerseniz de abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.